Çorum'da sanayi yatırımlarına yeni bir soluk getirecek ikinci organize sanayi bölgesi için ilk adım atıldı. Leblebi TV kurulacak OSB alanını yerinde görüntüledi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından 280 hektarlık alan için resmi onay verildi. İkinci Organize Sanayi Bölgesi Çorum-Samsun Karayolu'nun 30. kilometresinde Konaklı mevkii, Ayvalık, Tanrıvermiş ve Pınarbaşı köyleri civarında yer alacak. Toplam 2800 dönümlük bir alana kurulacak olan yeni sanayi bölgesinin 1500 dönümün üzerinde genişleme sahası da bulunuyor. Samsun Limanı ve Merzifon Havalimanı'na yakınlığı, taşlık ve yapılaşmaya uygun zemin yapısı, çevresindeki büyük köy yerleşimleriyle birlikte organize sanayi bölgesinde yatırım yapacak sanayicilere ciddi lojistik ve iş gücü avantajı sunacak. Leblebi TV Çorum'un üretim gücüne yeni bir soluk kazandıracak, organize sanayi bölgesi için tahsis edilen arazide özel çekimler yaptı. Kurulacak alan yerinde görüntülenirken, sanayi yatırımları açısından Çorum'un önümüzdeki süreçte cazibe merkezi haline geleceği değerlendiriliyor.